Yapmanı istiyorum ya.
Bir sürü olay geliyor.
Bunu yapmanı istiyorum.
Tamam kardeşim.
Ne? Vay kay vay. Sen gerçekten kaysın ya.
<laughs> Ya deli etme beni.
Erkek erkeğe öpücük atıyorsun ya.
Deli etme bak beni.
Allah seni kahretmesin ya. Şu kadarcık demek ki sana ısrar etsem sen başka şeylere de geleceksin.
Abi böyle yaptım bak böyle.
Allah seni kahretsin.
Abi dur ya. Vogil abi buradasın değil mi? Vur Vogil abi.
Allah seni kahretsin. Görüyor musun? Bay bıyıklı teşekkür görüyor musun? Ben seni zarflıyorum. Şu kadarcık bir şeyden hemen oraya demek ki meylim var. Biraz başka bir şey desem başka bir şey olacak. Allah kahretsin seni be. Yazıklar olsun.
Ya abi saçmalama. Saçmalama lütfen.
Demek ki göz dikmiş bize bu.
Abim iyi misin sen?
Yazıklar olsun.
Kardeş kardeşe.
Kardeş kardeşim var, öpücük atıyorsun bana burada resmen.
Sen ne attın?
E tamam böyle başlıyor işte.
Başlamaz abim korkma. Allah korkusu olduktan sonra bir insandan, Allah peygamberi bildikten sonra öyle bir şey yapmaz bir insan.
Kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Kahretsin.
Yapmaz öyle bir şey. Vogil abi vur. Koca Yusuf abi.
Öykü fıstık.
Allah razı olsun.
Öykü yine fıstık yeşili tayt giymiş ha.
Ya atma şunu vallahi çıldıracağım ya. Atma şunu lan. Atmayın şunu ya. Gülüp durma abi sen de ya. Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Yine keyifli kalktılar geliyor.
Atma şunu ya. Atma şunu Allah rızası için atma ya. Atarım yayından bak.
<laughs> Kim attı onu?
Yayından atarım bak. Atma şunu artık yeter ya.
<laughs> O tamam mı atıyor?
O zaman atma ya.
Kim?
O zaman neyse işte. Atma ya.
O zaman mı? Sana var ya bir tane vursa yemin ediyorum sekiz ay mercimek çorbası içersin.
Allah aşkına.
O zamanmış.
Atmasın abi. Vallahi çok komik ya.
<laughs>
Atmayın şunu abi. Bana atmayın şöyle şeyler bak. Sinirlerim bozuluyor.
Koca Yusuf hoş geldin. Yemin ederim var ya Ali moralim çok bozuldu, bozuktu regle oldum diye. Çok bozuktu moralim. Sen benim neşemi yerine getirdin.
Erkekler rekil olmaz abi. Bunu hiçbir zaman unutma tamam mı? Olmaz. Olmaz. Bunu hiçbir zaman aklından çıkartma.
Ya tutarsa ya olursa.
Hiçbir zaman.
Nereden biliyorsun lan?
Ya atmayın şunları ya.
Nereden biliyorsun olup olmadığımı rekili? Ya rekiliysem on beş gündür aynıyım.
Kadınlar olur. Kad- kadınlar olur öyle şeylere. Öyle şeyler konuşma neyse.
Sen demek ki kadınlara da meraklısın oğlum. Hem kola içiyorsun hem kadınlara.
Abi bunu bilmeyen bunu bilmeyen var mı?
Utanmıyor musun kadın? Utanmıyor musun kadınların rekilisiyle ilgili konuşmaya?
Bunu bilmeyen var mı? Ya koca Yusuf abi atmayın şöyle şeylere.
Tuh!
Ne? Ne pusu abi?
Kadınların rekilisinin konusunu niye açıyorsun?
Abim ben bir şey yapmadım.
Yazıklar olsun ya.
Ya atma.
Ben burada edepli ahlaklı yayın yapıyorum.
Ben de edeple alakalı yayın yapıyorum.
Belli regili konuşuyorsun burada.
Bak hay Allah'ım hay hay.
Ya ne alaka şimdi? Durduk yerde.
Hay sultanım hay hay.
Tövbe estağfurullah. Dursana lan. Lan dur.
İlahi söyledim abi. İlahi. Durdum.
Sen önce golayı bırak. Tamam televizyon ilahisini söyle hadi. Televizyonu söyle.
Hadi televizyonu söyleyeyim.
Tamam.
Abi bu dünya boş. İlahi Ali'yle coş. Hay Allah hay. Dergahta şay.
Ya nasıl bir cümle bu? <laughs> Sen D J Tiesto musun? O nasıl bir laf ya?
Hayır abi. Abi hayır öyle ilahi var. Bu dünya boş. İlahi Ali'yle coş. Hay Allah hay.
O nasıl bir ilahi o ya? Öyle bir ilahi mi var lan?
Bak. Bak dinle. Bu dünya boş. Hay Allah hay.
Kim attı onu lan?
Zalim içine alışsın, Allah da için çalışsın.
Bana da geyik renk renk geyiği attılar şimdi.
Bu dünya boş, ilahi Ali'yle coş. Hay Allah hay. Dergahta çay. Abi böyle ilahi var işte.
Bakın arkadaşlar kendimi yaparım artık ya.
Ne yapacaksın?
Gerçekten kendimi yapacağım artık bak. Kendi kendimi yapacağım artık bak.
Niye?
Gerçekten kendimi yapacağım. Ya da yeğenimle birbirimize gireceğiz burada.
Yapmam. Hamza abim hoş geldin.
Birisi ya şu yayını ben bitireyim hemen.
Allah korusun. Abi öyle şeyler konuşma Onur abi. Vallahi bak ciddi söylüyorum. İlahi.
Bak.
Yuvarlak nasıl yaptın abi sen kolunu?
Ha, ben ressamım. Özel bir çizim bu. Fotomodel oldum bugün.
Kalemle mi yaptın onu sen yoksa?
Gerizekalı serum aldım. Serum. Serum aldım. Salak.
<laughs> Pardon abi.
Bak. <laughs> Allah senin belanı.
Pardon abi. <laughs> Abi dur ya, ben sana şey sandım.
Aklın fikrin yuvarlak cisimlerde. Aklın fikrin yuvarlak cisimlerde ya.
Alakası yok abi. Abi bardak izi olur yani, böyle bardağa yapıştırırlar böyle.
Ben niye bardak basayım oğlum koluma?
Ne bileyim abi, canın sıkılmışsındır.
Sen öyle mi yapıyorsun? Canın sıkılırsa bardak şey yap sen kendine. Konuşamıyorum ki rahat. Bir konuşsam.
Konuş abi. Bogül abi burada bak.
Tamam yirmi. Kim?
Bogül abi burada.
Orada mı Vogili?
Bogül abi burada. Vur Bogül abi. Bas.
Vogili'ye artık bir şey demiyorum. İstediğini yapabilir. Canı sağ olsun.
Niye abi?
Bir şey demiyorum artık Vogili'ye.
Küs müsünüz?
Yo. on saniye kaldı.
Ha, istediğini yapabilir. İstediğini yapabilir dedin ya ondan.